Diğer dinleyicimiz, kızım dedi herhalde e, Hacı Bayram dediğine göre Ankara bu. Evet. E, i̇ftara gidecekler dedi. Yani dedi ben dedi. Pıtra mı, yemek olarak dedi onlara ikram etsem olur mu? Yemek olarak. Arkadaşına. Arkadaşına. Kızının arkadaşı. Hmm. Olur mu? Efem hem olur hem olmaz. Doğrudan doğru yemeği fıtır olarak değil. Bunu da Diyanet kapaya koyuyor. İşte bir kişinin karnı şu kadar doyar falan. 240 lira ilan et, iş şey yaptı da. 240 lira da kayın doymuyor, doymuyor sayın yani işleri. Bir pide 300 lira, 350 lira. Değil mi? E, sen köyde dağın başındakini 240 lirayla doyurursun da. Tamam mı? Yani Ama İstanbul'da doyuramazsın. E, dolayısıyla ölçü o değil. Onların öyle de, bir günlük işte efendim şu kadar falan filan diye oturup şey yapıyorlar. Halbuki Allah-u Teala bildirmiş ölçüyü. Um, buğday, un. Bu ikisinden 1750 gram. Arpa, kuru üzüm, hurma. Bunlar da 3,5 kilo kişi başına. esas olarak karın doyması da değil. Yani. Değil yani. Değil. Ona bakılmaz. Evet işte çok bakılmaz. Tamam. 1000 liraya hurma var. 3,5 kilo kişi başı. Versene. 3500 lira kişi başı. Versene. Ya o kadar da demedim bunu... Allah Allah. Fırıncı küreği gibi dilini uzatıyorsun da buğday kaç para ediyor falan diyor konuşuyorsun ya o kadar o kadar. Değil mi? Ama işte İslamiyet bunda konuşuyor. Boşluk yok İslamiyet'te. Kuru da de aynı şekilde pahalı. E ama allah Teala fakir kullarında bu ayda fıtra vermelerini teşvik etmiştir hadis-i şeriflerde. E çünkü çok sevap. nafile ibadetlere par sevap veriliyor. Onlar da mahrum kalmasın. Buğdaydan ve ondan versin. E şimdi bu yani yemek olarak veremez. Ama veriliş şekli veriliş şekli. Mesela bunu un veyahut da şimdi yarım gram altınlar da var artık yarım gram. Çıkarıyorlar yani. Ee, gümüş de tebriğe girdi. Onların da var öyle. Gümüşle veya şeyle mesela kaç kişilik evde? Beş kişi. Mesela bir gram altınla bine fakire işte benim kendimin işte beyimin çocuklarımın fıtrası bunu sana verdim dedi. O da aldım kabulüm sana diye dedi. Bunun bedelini yemek olarak kızın arkadaşına da ikram edebilir artık. O zaman olur. O zaman olur. Yani fakir olması da lazım değil mi? Tabii fakir olması lazım. E, Öğrenci zaten fakirdir ya.